Gülüşü ne kadar güzel. Gecenin bu saatinde uykunu böldüm. Bu yüzden ceza olarak bu gece ben de uyumayacağım. Rüyalarımda görüşürüz prenses. Hoşça kal. Çok güzeldi. Sana bunu anlatamam. Resmen uçuyordum.
Vallahi vallahi Habibi sonunda onunla tanıştın. Biliyor musun sahip, her ne olay olursa olsun söylediklerin her zaman doğru çıkıyor.
Cino, insan aşık olunca hemen bir şaire dönüşüveriyor.
Anlamıyorum o zaman ben neden hiç şair olamıyorum sahip?
Anlamıyor musun Cino?
Hı.
Dediğim gibi ilk önce aşık olman gerek. İnsan aşık olunca kalbindeki müzik kendiliğinden çalmaya başlıyor.
Ha. Vallahi vallahi Habibi doğru söylüyorsun sahip. Sahip, e, aşk aşk ne oluyor peki? E, yani benim için aşk sadece yiyecek gördüğümde oluyor. Hatta aşkı bırak ağzım sulanıyor. E, aşk bu mu oluyor? Yoksa Naznin yengenin parası kalmayınca Mustafa amcaya sinirlendiği gibi bir şey mi? Ha? Gerçekten hiç anlamıyorum. E, ne de olsa onlar evli değil mi sahip ha? Yani birbirlerine aşık olmalılar. Ama bir yandan da e, birbirlerini dövüyorlardı.
Hayır Cino, bu aşk değil.
He? O zaman ne sahip? Ve insana aşık olduğunu nasıl anlıyor? Söyler misin bana?
Cino, birinin gözlerine hayran kalınca, sevinçten havalara uçmak isteyince, onunla ilgili her şeyi önemsediğinde, yalanları bile sana gerçek görünüyorsa eğer, işte o zaman aşıksındır.
He?
İşte buna aşk denir.
A! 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 Şey ben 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 neredeyim böyle anlamadım. P -p -p Prenses ya Yasemin. Prenses Yasemin. Ah Cin, onu bir görmeliydin.
Ben...
Sanırım prensesi kendime deli ettim sonunda.
Ben de o askerlere güzel bir ders verdim. Tabii eğer istersen bana da teşekkür edebilirsin.
Evet Cinu, bunu sensiz yapamazdım. İyi ki yanımdaydın. Çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsın kardeşim.
Dinle, dinle. Bana, bana, bana teşekkür etme. Senin için hayatımdan bile vazgeçebilirim. Bırak hayatı, tatlıdan bile vazgeçebilirim. Ama sen gene de bunu isteme. Bu arada cidden çok acıktım.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.